Ya samimi insan ne güzel oluyor. Sahtekar insan ne kötü oluyor. Ne kadar sıkıcı ya. Ne olur dürüst yaşasa insanlar, ben anlamıyorum yani. Çünkü dürüstlük rahat ediyor insan. Mesela yalan insanı boğar ya. Sıkar insanı. Yani mesela intikam, samimiyetsizlik falan. İnsan zayıf zaten, öyle bir şey sen yükledi mi insana? Perişan olursun. Her yerin kasılır. Acı çekersin, yani sağlığın bozulur. En güzeli affedici olmaktır. Barış insanı olmaktır. Her şeyde hayır görmek. İnsan zayıf yaratılmış ya, öyle belayı kaldıracak gibi. Ona kin duyuyor, bundan uğraşıyor, ona bağırıyor, ona entrika hazırlıyor. Yani plan hazırlıyor, üçkağıtçılık hazırlıyor, teşkilat kuruyor. Ya zaten ufacık bir naif bedenin var. Bu kadar azabı, bu kadar pisliği o beden nasıl kaldırsın? Ve bayağı temiz ol ya, dürüst ol, samimi ol. Samimiyet mesela müthiş bir ferahlıktır. İnsanı güzelleştirir samimiyet. Sevgi insanı güzelleştirir. Samimi olan sevgiyi bilir. Samimi olmayan çok sahtekar olur ya, çok kötü olur. Yani samimiyeti yeterli görüyor Allah. Samimi olmayan her şeyde iyi davranıyor, her şeyde güzel davranıyor. Yani bir samimiyetsiz gördük gördüğümüzde hemen işimizde bir iticilik duygusu hissediyoruz. Beğenmiyoruz yani, bize soğuk kötü geliyor. Samimiyet bizi çok ferahlatıyor, rahatlatıyor. Yani insanlar samimi olsa, sevgi arası Allah dünyayı cennete çevirir. Kur'an'da bakıyorum hep Allah insanların ahlaksızlığından, vicdansızlığından, samimiyetsizliğinden bahsediyor. Ya ne gerek var yani güzel ahlaklı olmak, sevgi dolu olmak varken ne kazanılıyor yani bundan? Savaşlar, kavgalar, bomba patlatmalar, ya ne kuduruyorsunuz? Koskoca dünyaya herkese yeter bu kadar azmanın, bu kadar sevgisiz olmanın alemine. Yani nefrete niye vakit ayırıyorsun ya? Sevgiye vakit ayır, kafan dinlensin. Niye kendini sıkıyorsun? Suratlar bir karış insanların bakıyorum. Böyle nefret dolu, kavgaya hazır. Ya ne, ne ihtiyaç var? Sen canın yanar zaten, bak tansiyonun çıkıyor, şekerin yükseliyor. Buna rağmen kavgayı ve nefreti esas alıyorlar.